Evet arkadaşlar merhabalar. Logaritma ikinci videosunda birlikteyiz yine. Bu videomuzda, ilk videomuzda hatırlarsanız arkadaşlar en geniş tanım aralıklarından bahsettik. Logaritmanın tanım kısmından bahsettik. Bunda ise arkadaşlar logaritma 2 testimizde logaritma fonksiyonumuzun özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Logaritma fonksiyonumuzun özellikleri neler? Bunları bir ifade edelim teker teker ve hepsiyle de ilgili birer tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi logaritma fonksiyonunda arkadaşlar eğer taban sıfırdan büyük bir sayı, tabanımız sıfırdan büyük bir sayı ve üstümüz eğer 1'e eşit olacak, taban da birden farklı olacak, yani 1'e eşit olmamak şartıyla ifadenin logaritma değeri 1'e eşit olacaktır arkadaşlar. Hemen sorularımızda bunu bir görelim, sorularımızda bunu bir ifade edelim. Diyor ki bize 3 tabanında 1, 1 olduğu için logaritma değeri nedir? 0. Pi kare artı e tanımlı bir ifade üstü 1 olduğu için 0, üstü 1 olduğu için 0, üstü 1 olduğu için 0. Evet, ilk sorumuzun mantığı bu. İkinci kısmımızda arkadaşlar taban ve üst aynı ise logaritma fonksiyonumuzun değeri ne olacaktır arkadaşlar? 1'e eşit olacaktır. 3 tabanda 3 ifadesi 1, e tabanda e ifadesi 1, pi tabanında pi 1, kök 2 tabanında kök 2 1'e, küp kök 7 artı 1 tabanında küp kök 7 artı 1 ifadesi de kaça eşit olacaktır? 1'e eşit olacaktır. Arkadaşlar logaritma 10 tabanında a ifadesi yazıldığı zaman logaritmanın tabanı 10 ise eğer logaritmanın tabanı ne yapılmaz? Yazılmaz arkadaşlar. Ve log a olarak ifade edilir. Ve buna bayağı logaritma fonksiyonu denir. Eğer taban e ise, e alfabenin o 5. harfi olan e değil arkadaşlar. E Euler sayısı olarak tanımladığımız 1 bölü 0 faktöriyel, 1 bölü 1 faktöriyel, 1 bölü 2 faktöriyel, 1 bölü 3 faktöriyel diye sonsuza giden limit değeridir ve 2.718 olarak ifade edilir. Bu arada arkadaşlar Euler E'yi bileşik faiz hesaplamaları için kullanmış. Kısaca aklımızda kalsın. İşte belli bir yere 1 TL bırakmış. Daha sonra onun üstünden aldığı belli bir faiz almış 100 kuruş. Üstüne koymuş 1 lira 100 kuruş ve bunu sürekli tekrarlamış, sonsuza kadar gitmiş, toplamış, böyle bir sabit elde etmiş. Pi arkadaşlar çemberde ve daire uzunluk alan, E ise bileşik faizlerde ve logaritma fonksiyonlarında kullanacağız. Bu da aklımızda bir dipnot olarak kalsın. Logaritma fonksiyonlarını bayağı ve doğal logaritma fonksiyon türünden yazınız. Taban 10 olduğu zaman log direkt ne diyeceğiz arkadaşlar? Log 3 olarak tanımlayacağız. Taban e ise ne olacak fonksiyonumuz? Ln kök 5 olacak. Tabanımız eğer e ise ifademiz ln 1'dir. Yalnız hocam ln 1, 1 de logaritma değerini ne yapar? 0 yapar. Üst 1 olduğu için.
Tabanımız e ise arkadaşlar hemen ln diyeceğiz. Pi kare artı pi artı 1 bizim bu ifademizin sonucu olacak arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz şu olacak logaritmada arkadaşlar. Tabanın ve üstün üssü varsa m üstün üssü çarpı olarak geçecek. Tabanın üssü de arkadaşlar bölüm olarak geçecek. Hemen sorularımızda bunu uygulayalım. Logaritma fonksiyonların değerlerinden bahsetmiş arkadaşlar. Logaritma diyorum. Tabanımız 3, 27, 3'ün kaçıncı kuvveti? 3. kuvveti. 3'ü çarpı olarak başa attığımız zaman 3 çarpı log 3 tabanında 3'tür. Buradaki ifademiz 1'e eşit olacak ve ifadenin sonucu kaç olacak? 3. Log 7 tabanında 1 bölü 49, 7'nin eksi 2. kuvvetidir. Eksi 2 çarpı olarak başa geçer. Log 7 tabanında 7'dir. Buradaki ifadelere 1 yazarsan ifadenin sonucu kaç olacak? Eksi 2 olacak. Log kök 2 dediğimiz kavram arkadaşlar bir sayının kök kuvveti 2'nin 1 bölü 2. kuvveti, yani 1 bölü 2. kuvveti demektir. 8 ifadede 2 üzeri 3'tür arkadaşlar. 3'ü çarpı 1 bölü 2'yi de bölüm olarak attığımız zaman 3 çarpı 1 bölü 2 bölüm olarak geçer. 2 bölü 1 olarak çarpı log 2 tabanında 2 olur. Hocam 2 çarpı 3 nedir? 6'dır. Log 2 tabanında 2 de taban ve üstü aynı olduğu için 1'e eşittir ve cevap kaç olacak? 6 olacak. Hemen şu sorumuzu çözüyoruz arkadaşlar. Logaritma diyoruz. Kök 2, 2 üzeri kaç olacak? 1 bölü 2 olacak. Yukarıdaki ifademizde 2 üzeri 1 bölü 3 olacak. 1 bölü 3 o zaman hocam çarpı olarak atıldı. 1 bölü 2 ise ters çevirip çarpılacak. Ya da bölündüğü zaman da zaten arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. Log 2 tabanında 2'nin değeri 1. 1 çarpı 2'den 2, 3 çarpı 1'den 3. Yani cevabımız kaç olacak? 2 bölü 3'e eşit olacak. Bir diğer özelliğimiz şu arkadaşlar. Aynı tabanda m çarpı n verilirse a tabanında m artı diyoruz çarpım varsa a tabanında n olarak ne yapacağız? Ayıracağız. Altında da zaten gerekli tanımları verdik. O ilk ders işlediğimiz kısım. Siz bunları bildiğiniz için bir daha ifade etmiyorum. Şimdi diyor ki arkadaşlar log 2 eşittir x olduğuna göre log 800'ün x türünden değeri nedir? Çarpanlarına ayıracaksın. Ben log 8 çarpı 100 diye bunu çarpanlarına ayırırsam. Madem taban yazılmadığına göre taban 10 mudur? Evet. O zaman biz buradaki ifadeyi arkadaşlar log 8 artı log 100 olarak yazabilir miyiz? Evet. Log 8 dediğimiz kavram log 2'nin kaçıncı kuvvetidir? Üçüncü kuvvetidir. Log 100 de arkadaşlar log 10'un karesi midir? 3'ü çarpı olarak başa atarsam 3 tane log 2 olacak arkadaşlar. Hemen çarpısını koyduk. Artı 2'yi çarpı olarak başa attık. 2 çarpı log kaç oldu? 10. Log'un değeri zaten 1'dir. Neden? Çünkü taban yazılmadığı için taban da 10'dur arkadaşlar. Ve 1'e eşit olacak. Log 2'yi de zaten sorumuzda bize x olarak vermişsin sen yukarıda. Doğru mu?
O zaman 3 ile x'i çarptığımız zaman 3 çarpı x artı 2 bizim bu ifademizin ne olacak arkadaşlar? Sonucu olacak. Şimdi diğer bir sorumuz var arkadaşlar. Bir bakalım. Şimdi taban hep kök 2, bak görüyor musunuz? 3 tane logaritma fonksiyonu var. Tabanları aynı. O zaman üstlerini çarpar mıyız? Yani şunu yapar mıyız? Logaritma kök 2 tabanında yukarıdaki ifademiz 5 çarpı 8 bölü 5 çarpı kaç olacak? 4 eşittir. Log kök 2 tabanında yukarıdaki ifadeleri çarparsak 4, 8, 32. 32 de 2'nin kaçıncı kuvveti olacak? 5. kuvveti olacak. Buradaki ifademiz logaritma kök 2 dediğimiz kavram 2 üzeri 1 bölü 2. Burası da 2 üzeri kaç? 5. 5'i çarpı 1 bölü 2'yi de bölüm olarak atarsak arkadaşlar ters çevrilir 2. Log 2 tabanında kaç olacak? 5 olacak ve cevabımız 2, 5, 10 log 2 tabanında 5 olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Eğer herhangi bir sıkıntı, herhangi bir aksilik yoksa. Var mı? Var hocam dediler. Evet, çünkü logaritma 2 tabanında 5 nereden geliyor arkadaşım? Hiç uyarmıyorsun. 5'e attık 1 bölü 2, 2 diye geçti. Hocam o üst 2 değil mi? Değil mi? Yani kalemi aldığımız zaman log arkadaşlar bazen böyle dalabiliriz. Gitti. 2 5'ten cevap kaç olacak? 10 olacak. İfadesinin değeri kaçtır diye bize bir soru sormuş. Hemen arkadaşlar aynı tabanda verilmiş log 5 tabanında. Toplam şeklinde olduğu için tabanlar aynısı yukarıdaki ifadeleri komple ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpıyoruz, doğru mu? 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı nokta nokta gitmiş. 124 bölü 125 demişiz. Arkadaşlar buradaki ifadelerimizi şu şekilde çarpacak olursak hani 2'ler gider, 3'ler gider, 124'ler gider. O zaman bu ifade log 5 tabanında 1 bölü 125 yani 5 üzeri eksi 3 müdür? Eksi 3'ü çarpı olarak başa attığımız zaman log 5 tabanında kaç olacak? 5 olacak. Log 5 tabanında 5'in değeri 1'dir ve ifadenin sonucu kaça eşit olacak? Eksi 3'e eşit olacak arkadaşlar. Bir diğer sorumuzda log 2'nin bir değeri verilmiş arkadaşlar. Log 3'ün bir değeri verilmiş. 10 tabanındakinin 10 tabanındaki 3'ün log 600 ifadesinin değerini sormuşum. Hemen hocam 600'ü çarpanlarına ayıralım. O da 6 çarpı 100 diye ayırsam. Çünkü log 102 gelecek değil mi? Siz de gördünüz arkadaşlar. Çarpım durumunda olduğu için hocam ben bunu log 6 artı log 100 yani log 100 dediğimiz 10'un karesi olarak yazar. 6'yı da hocam 2 çarpı 3 der isem eğer log 2 artı log 3 artı 2 log 10 ifadesine ulaşır mıyım? Log 10'un değeri kaç arkadaşlar? 1'dir. Log 2'yi sana biz 0.301 diye vermişiz.
Log 3'ü 0.477 diye vermişiz. 1 çarpı 2'den burası da kaç olmuş? 2 olmuş. 7 1 daha kaç yapar? 8. 7 0 daha 7. 4 3 daha 7. Burası 0 olacak. 1 eklediğimiz zaman 1.778 ifadesine sahip olacak arkadaşlar. Logaritmamızda bir diğer özelliğimiz şu arkadaşlar. N bölü n ifadesi varsa tanımlı olduğu değerler için, bölüm şeklinde ise aynı tabanda bunlar birbirinden ne yapılacak? Çıkartılacak. Aynı şu soruda olduğu gibi. Şimdi bunu çok kullanacağız arkadaşlar. Bu soruyu özellikle yazın. Hem özelliğimizi anımsatalım, anlatalım. Hem de log 2 ve log 5'in arasındaki bağıntı taban değiştirmelerde falan bize çok yarayacak, çok işimize yarayacak bir olay. Şimdi diyorum ki hocam ben burada log 10 dediğimiz kavram nasıl ifade ederiz? Log 10 1'dir. Doğru mu? Şimdi hocam log 10 biz biraz önce de ifade ettik. Log 2 artı log 5 diye yazabiliriz. Hani 2 çarpı 5 diye yazabiliriz. Ama biz aynı şekilde şu şekilde de yazabiliriz. Logaritma 10 bölü 2 deriz. Bu da log 10 eksi, pardon. Evet. Kalemimizi alalım. Burasında log 10, yani hiç fark etmez. İster bölüm olarak yazarız, ister çarpma olarak yazarız. Şuradaki ifademiz arkadaşlar. Evet, bugün çok ders yaptım arkadaşlar. Bugün çok yoruldum. Evet, belli oluyor hocam diyorsunuz değil mi? Log 10 eksi log 2. Hocam log 10 nedir? 1. Eksi log 2. Bu ifade 10 bölü 2'den neye eşittir? Log 5'e. Hocam aynısını yukarıdan da yapamaz mıydık çarpım durumunda? Tabii ki. Burası 1'di. Log 2 artı log 5'in toplamı 1. Log 5'i çekersen 1 eksi log 2. Log 2'yi çekecek olursan da arkadaşlar bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsan 1 eksi log 5'tir. Bize log 2'yi vermiş, log 5'i sormuş. O zaman şuradan hemen işi bitiriyorum. Log 2 gördüğüm yere ne yazıyorum? X yazıyorum. O zaman hocam log 5 ifadesi neye eşitmiş? X türünden 1 eksi x eşit olacakmış. Şimdi arkadaşlar tabanları aynı görüyoruz. Yalnız şurada bir ne var? Küp kök 5 ifadesi var. Onu bir değerlendirelim. Onu bir sonuçlandıralım arkadaşlar. Şimdi ilk önce şurayı bir halletsek. Log 5 tabanında toplam şeklinde olduğu için çarpıyoruz. Değil mi? 5 çarpı 5 bölü 3 çarpı 5 bölü 3 diyoruz. Artı. Burada arkadaşlar logaritma 5 üzeri 1 bölü 2.
5 üzeri kaç diye yazıyorum? 1 bölü 3 diye yazıyorum. Bunlar birbirini götürdü. 5 tabanında 5 ifadesinin değeri kaç oldu? 1. 1 bölü 3 çarpı olarak başa geçer. 1 bölü 2 de ters çevrilip başa geçer. 2 bölü 1 diye. Buradaki ifade log 5 tabanında kaç olacak? 5 olacak. Burası gitti mi? 1 artı yukarıdaki ifadeye baktık. 2 bölü 3 oldu. 3 artı 2'den ifadenin sonucu kaça eşit oldu arkadaşlar? 5 bölü 3'e eşit oldu. Arkadaşlar bir diğer özelliğimiz şu. A'lar birbirini götürdüğü zaman ifade x diye çıkacak. Karşımıza bu tarzda bir soru gelir mi? Bir bakalım. Şimdi ln'in tabanı ne arkadaşım? E yazılmaz. O zaman E E'yi götürür. 3 dışarı çıkar. Doğru mu? Şimdi hocam burada ne yapacağız? Şimdi E kök E demiş. E üzeri 1 bölü 2 diye yazdık mı? Onun ln 5'i kuvvet. O zaman üssün üssü alınırken üslü sayılarda 1 bölü 2 ile ln 5 çarpılır mı? E üzeri 1 bölü 2 çarpı ne olacak? Ln 5 olacak. Okey. Peki 1 bölü 2'yi de hocam 5'in üstüne attığımız zaman o zaman e üzeri ln kök 5 oldu mu? Ln'in tabanı nedir hocam yazılmadığı zaman? E'dir. E'ler birbirini götürür ve ifadenin değeri kaça eşit olacak? Kök 5'e eşit olacak. Şimdi hocam şuraya bakıyoruz. 2 üzeri diyorum log. 4 dediğimiz kavramı 2 üzeri 2 diye yazar mıyız? Bu 2 başa nasıl geçer arkadaşlar? 1 bölü 2 diye geçer. Doğru mu? Log. Amacımız tabanı 2 yapmak. Bu 1 bölü 2'yi de 6'nın üstüne atıyorum arkadaşlar. O da 2 üzeri log 2 tabanında kök 6 yapmaz mı? Artık ikiler birbirini götürüp ifadenin sonucu kaça eşit olacak? Kök 6'ya eşit olacak arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi şu ifademize bakalım. Diyelim ki hocam 5 üzeri log. Kök 5, 5 üzeri 1 bölü 2. O da başa 2 diye geçer mi? 5, 2. Bu 2'yi 2'nin üzerine verecek olursak 5 üzeri log 5 tabanında 4 yapar mı? 5'ler giderse ifadenin sonucu kaç olacak arkadaşlar? 4'e eşit olacak. Okey. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. 9 üzeri log 3 tabanında 5 demiş. 9 3'ün neyidir? İkinci kuvvetidir. Doğru mu? 9 3 üzeri 2 çarpı log 3 tabanında 5. 2 ile log 3 tabanında 5 üssün üssü çarpılır. Ve şöyle bir mantık çıkar. Log 3 tabanında burada 2 çarpı log 3 tabanında 5. O 2 de 5'in üzerine geçer, 25 olur. 3'ler birbirini götürür ve ifadenin sonucu 25 olur. 8 nedir arkadaşlar? 2 üzeri 3'tür. 3 başa 1 bölü 3 diye geçer. 2 üzeri log 2. 1 bölü 3 de 3'ün üstüne küp kök 3 diye geçer değil mi? 2'ler birbirini götürdü. Küp kök 3 ifadesi kaldı.
Arkadaşlar 3'ler direkt olarak birbirini götürür. X'in değeri karşısındaki değer kaça eşittir? 2'ye. Kök 2'ler direkt olarak geçer. Hatta buradan x eksi 1 3 olacak. X'imizin değeri de kaç olacak? 4'e eşit olacak arkadaşlar. Evet, bir diğer özelliğimiz de şu arkadaşlar. A tabanında logaritma x tabanında b ifadesi b üzeri logaritma x tabanında a ifadesine eşitmiş. A, B pozitif reel sayılar olmak üzere demiş. X sıfırdan büyük değerlere sahipse x de 1'e eşit olmamak şartıyla A ile B ne yapabilirmiş? Kendi arasında yer değiştirebilirmiş. Bir de arkadaşlar son özelliğimiz de şu. Logaritma A tabanında B ifadesinde tabanla üstü yer değiştirdiğin zaman çarpmaya göre tersini elde etmiş olursun. Yani 1 bölü ifadesini elde etmiş olursun. Bakın şuraya bir bakalım. Biraz önce de ifade ettiğim x, x'ler sabit, 3 ile 5 yer değiştirdiyse ben buraya a dersem buraya da a der miyim? Her ikisi de aynı ifade. 2a eşittir kaç olacak? 50 olacak. A'mızın değeri kaç? 25. Hocam x'i bulabilmek için hangi a'yı alacağım? Tabanı 5 olan. Çünkü 25'in tabanı da 5'tir. İkisini burada işleyeceğim. 5 üzeri logaritma x tabanında 3, 25. 5 üzeri 2 midir? Tabanlar aynıysa üstlerini birbirine ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Log x tabanında 3 eşittir kaç? 2. X üzerine ne aldı? 2. İfade kaç eşit oldu? 3'e. Her iki tarafında karekökünü aldığımız zaman eksi kök 3 çıkma ihtimali yok. Neden? Artı eksi kök 3'ten. Çünkü taban sıfırdan büyük olmak zorundaydı. Cevap kök 3 olacak arkadaşlar. Evet, şu ifadeye bakalım bir. Log 3 tabanında kök 5 demiş. Arkadaşlar kök 5 nedir? 5 üzeri 1 bölü 2'dir. Başa 1 bölü 2 geçti. Log 3 tabanında 5 oldu. 3 üzeri 1 bölü 3'tür. 1 bölü 3 başa çarpı olarak geçti. Log 5 tabanında kaç oldu? 3. Pi arkadaşlar pi üzeri 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 de çarpı olarak başa geçti. Log pi tabanında pi. Taban ve üst aynı olduğu için burası zaten 1'dir. Şu sabit değerleri bir çarpalım arkadaşlar. Üstler 1, 1, 1, 1'dir. Payda kısmı 2 çarpı 3, 6 çarpı 2'den kaç eşit olacak? 12 eşit olacak. Log 3 tabanında 5 çarpı log 5 tabanında 3 ifadesinde 5'ler 3'ler birbirini götürecek ve bu ifadenin değeri kaça eşit olacak? 1 bölü 12'ye eşit olacak arkadaşlar. Evet, güzel bir sorumuz, farklı bir sorumuz. İfadesinin değerini bulunuz demiş. Şimdi burada şöyle bir teknikle çözeceksin soruyu. Şimdi logaritmanın tabanı kaç? Kök 10 eksi 3 mü? Yukarısı kaç? Kök 10 artı 3. Ben bu ifadeyi arkadaşlar logaritma kök 10 eksi 3 ile toplayıp Yukarısında kök 10 eksi 3 dersen buradaki ifademiz 1 midir? Tabanı ve üstü aynı olduğu için. Kök 10 da 3'ten büyük olduğu için zaten pozitif olacaktır. Tanımsızlık sıkıntısı olmayacaktır. 1 ekleyip bir de ne yapıyorum? 1 çıkartıyorum. Neden? Şu sonuç değişmesin diye. Neden hocam bunu yaptınız? Çünkü tabanları aynı yaptım ki üstlerini bir çarpayım. Ne çıkacak acaba? Log kök 10 eksi 3. Yukarıyı çarptığımız zaman iki kare farkından birincinin karesi eksi ikincinin karesi diyorduk arkadaşlar. Eksi 1. 10 eksi 9'dan 1. Yani burası logaritma kök 10 eksi 3. Yukarısı 1 yapar. Eksi 1. Burası 0 mıdır arkadaşlar? Sonucumuz kaça eşit olacak? Eksi 1'e eşit olacak arkadaşlar. Şimdi bu sorularımızı nasıl çözüyoruz? Arkadaşlar biz bunları ters çevirdiğimiz zaman logaritma bu sefer 15 tabana geliyor, 3 üste geliyor. Logaritma 15 tabana gelecek, 5 üste gelecek. Doğru mu? Doğru. Tabanlar aynı olduğu için üstlerimizi biz çarparsak log 15 tabanında 15 bize bu ifadenin hangi değerini verecek? 1 değerini verecek. Doğru mu? <clears throat> Şimdi arkadaşlar taban değiştirme konusuna geldik. Taban değiştirme kısmımızı bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Üçüncü videomuzda, logaritma üçüncü videomuzda izleyeceğiz. Şimdiye kadar olan kısımda logaritma fonksiyonlarının özelliklerini ve bunlarla ilgili konuyu öğretici sorulardan bahsettim. Yani konuyu öğrenebilmeniz için altyapı kurmaya çalıştım. Diğer videomuzda taban değiştirmelerle devam edeceğim ve artık yavaş yavaş çıtayı da bir sonraki videomuzda arkadaşlar yavaş yavaş ne yapacağız? Yükselteceğiz. Birazcık daha özel, birazcık daha sizi böyle sizin sevebileceğiniz, zaten kitaplarınız önünde duracak arkadaşlar. Kitaplarımızda ulaşabilirsiniz. Zaferbalci.com'dan da zaten videolarınızı izliyorsunuz arkadaşlar. Defterlerimizi açalım veya bir boş kağıt alalım. Bu bizim anlattıklarımızı bir tekrarlayalım. Kapatalım, bir boş kağıdımıza teker teker bir daha çözelim. Eminim çok iyi öğreneceksiniz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi dersler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.